Wita TV'den herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Dostlar, PUBG'ye çok ilginç bir mod geldi ve ben de bugün bu modu sizlerin huzurunda test edeceğim. Modumuz ölüm maçı. Ölüm futbolu aslına bakarsanız. Ölüm halı saha maçı ya da halı sahalı ölüm maçı, ne derseniz deyin siz ona. Modun detaylarına şöyle bir bahsedelim. İki takım bulunuyor modda. İki yarıda toplamda beşer beşer 10 dakika sürüyor oyun. Ve oyunda yakın dövüş silahları spawn oluyor yerde. Aynı zamanda enerji içeceği ve can itemleri de spawn oluyorlar. Üstünden geçtiğiniz zaman bu itemlerin direkt özelliklerini alıyorsunuz. Mesela enerji içeceği hızlı koşmanızı sağlıyor. Medkit'in üstüne geçtiğiniz zaman, ilk yardım kitinin üstünden geçtiğiniz zaman canınızı dolduruyor. Ya da mesela tavanın üstünden geçtiğiniz zaman size bir yakın dövüş silahı veriyor. Bu yakın dövüş silahı bazen pompalı da olabiliyor. Çifte pompalı da olabiliyor. Bu şekilde oyunda futbol maçında gol atmaya çalışıyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Ben oyunu oynadım. İlk yarının sonuna doğru oyunda bir topun olduğunu <laughs> fark ettim. Çünkü kimse topla uğraşmıyordu. Sadece herkes birbirine tava ve pala fırlatıyordu. Ha, bir bakıma keyifliydi. Bir bakıma stresimizi atıyorduk ama topun olduğunu fark ettiğimde neredeyse her şey için çok geç olmuştu. Çünkü ilk golü yemek üzereydik. Bakın şu anda yedik ilk golü de. Evet, sağlık olsun. İlk elin günahı olmaz dedik. Birisi bak, ben burada top öbür tarafta. Adam gelmiş bana böyle bir şeyler fırlatmaya çalışıyor. Ben de kalkanı çektim. Gel lan buraya dedim. Baltayı kafaya fırlattım böyle. Ağzını bunu kırdım böyle yere yatırıp onu. Bizimkiler de o sırada gol attılar. Ben bu arkadaşı yağlarken burada. İlk maç bir deneme yanılma maçıydı. Pompalıyı da test etmiş oldum ilk maçta ama çok ağır bir şekilde yenildik. Ve an itibariyle ikinci maçımız başlıyor. İkinci maçta da daha iyi taktiklerle oyunu kazanmak için ne gerekiyorsa yapacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? An itibariyle oyunumuz başladı. 3'ten geriye sayıyor. 3, 2, 1 ve başla. Şu an hangi konumda oynasam diye düşünüyorum. Forvet mi oynasam? Bak yine dayanamadım. Baltayı attım adama, görüyor musun? Ama tutturamadım. Yani böyle topun peşindeyim. Geri gelen olursa onu sakatlamak için böyle geriye doğru bir adım aldım. Çok güzel, çok güzel. Duvar pası. Hadi, hadi bakalım, gidiyoruz. Gidiyoruz. Çok az kaldı. Kaleciyle karşı karşıya. Vursana topa, topa vursana. Vuramıyorum böyle topa bazen. Karakter topa değmiyor. Evet, top bizim oraya gitti yine. Ne oldu ne bitti anlamadım ama ben hemen kaleye geçeyim. Kaleci kalkanını alayım elime. Biri pompik çekti. Tamam. Ben vururum kanka senin yerine. Evet, yine topu rakip sahasına göndermeyi başardık. Kalecileri hemen karşıladı. Top tekrardan önümde. Vuruyorum ve yanından geçiyor. Yanından geçiyor. Yakındı, yakındı. Alışıyoruz. Alışıyoruz. Hadi hadi. Kaleci, kalenin yanındayım. Hayır hayır. Ah be, direkten geri döndü. İnanılmaz. Evet, topu sektirerek köşeye soktum. Ha, beni de yumrukladılar, dövdüler tabii orada. Şimdi tekrardan kaleci olarak oyuna devam ediyorum. Top karşımda, kaleye geldiler. Tamam, bizimkiler çıkardı. Şimdi atağa kalkıyoruz işte. Şöyle hızlandırmalarımızı da alalım. Güzel, top bende değilmiş. Kanka sen mi vuracaksın ben mi vurayım? Tamam, ben vuruyorum. Headshot yedik.
Kaldır kaldır kaldır. Ha helal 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 helal. Oo çok yakındı, çok yakındı, sağdan geçti o. Aga be. O top kaleye girmemekte o kadar diretiyor ki, o kadar ısrar ediyor ki. Evet. Açtır kanka şöyle. Koşuyorum koşuyorum, vuracağım. Vurdum o topa. Hadi. Tuttu vallahi adam yine. Adamların defansı çok sağlam ya. Bir şekilde geçemiyoruz defansı. Kardeş git. Git sana. O top benim. Hah. Şunu alıp kafasına vuracağım bak. Aha başkası vurdu. Güzel güzel güzel. Bak verdim pası, ara pasını attım. Ortaladım topu, hadi yapıştır. Olmadı. Tamam bir daha duvar pası, bir daha duvar pası. Şu uzun saçlıya bir tane tokat atsanıza ya biriniz. Şu uzun saçlıyı yapıştırsanıza gençler. Uzun saçlı iyi oynuyor ha. İbrahimovic gibi adam. Bak şu sarılı adamın dibidir. Derken onu da vurdular be. İşte bak takım gibi takım. Takım arkadaşı gibi takım arkadaşı. İşte bu ruh olduğu sürece biz de bizim sırtımız yere gelmez. Bak uzun saçlı geliyor yine İbrahimovic. İbrahimovic'i yapıştırmam lazım artık. Bayağı tilt oldum İbrahimovic'e. Adam çok güzel top koşturuyor be. Evet top tekrardan bende. Vuruyorum vuruyorum. Birinciyi çalın. Pembe saçlı kadın da sürekli bana taktı ha. Fark ettiniz mi onu? Sürekli beni düşürüp duruyor ya. Pislik. Cyberpunk filminden fırlamış gibi geziyor ortalıkta. Bak yine. Ya ne alıp veremediğim var senin benimle arkadaşım. Defansları sağlam, ne dersen diyeyim. Defansları sağlam abi. Adamlar geçirtmiyor. Topun peşinde kim koşuyorsa kafasına bir tane yapıştırıyorlar adamın. Top tekrardan benden sekti. Ama ben de artık birazcık böyle agresifleşmeye başlayacağım yakında ha. Gıcık oldum şu anda. Evet hızlandırmayı alırsak gidebiliriz bence. Bak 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 nasıl tutuyor topu. Allah'ım çıldıracağım ya. Adam orta sahadan göğüs kontrol yaptı topa ya. Oyunda göğüs değmenin mümkün olmadığı bir şekilde, mümkün olmadığı bir oyunda adam göğüs kontrol yapıyor. İnanılmaz. Evet tekrardan top rakip sahasına gitmeyi başardı. Hızlandırmamızı alıyoruz. Koşturuyoruz. Kaleciyi sakatlasak mı ki ya? Aa top aga be, tam geri adım almıştım, top önüme düştü ya. Bak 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 şunu indirdim. Bunu indirdim. Onun kaçışı yok. İyi. Birinci yarı 1-0-0 dostlar. İkinci yarı başlıyor an itibariyle. Hemen şuradan silahımızı çekelim. Silahımızı alalım. İkinci yarıda ya kazanacağız ya kazanacağız. Başka yolu yok. Uzatmalara gitmesine gerek yok oyun. Evet çalımımızı attık. Hepsini geçtik. Bir daha şöyle güzel bir vuruş gelirse. Ulan. Bir top durduğu yerde böyle kontrol etmek çok zor oluyor. Gelişine vurmanız lazım topun. Gelişine vurmadığınız zaman bir şey olmuyor. Vurulmuyor topa adam gibi. Top orada. Vur topa kanka. Helal helalim var. Hadi bir daha vur. Attın o golü. Orası gol. Evet işte bu kadar ya. İşte bu kadar takım, helal. Evet topumuzu aldık. Evet birinciyi geçtim. Duvar pası. Yine her zamanki gibi Ronaldo gibi koşuyorum. Baksana şuna. Kaleciyle karşı karşıyayım. Yaptım ortamı. Kimse yok. Yaptım. Bir daha aldım topu. Galiba ikinci yarıda iyice kendime gelmeye başladım. Çok güzel, çok güzel. Çevirdim topu. Yine kaleciyle karşı karşıyayız. Çok güzel bir vuruş ama kalenin üstünden dönüyor. Hop bir daha duvardan sektirdim. Ama yerde kalıyorum. Evet sarılı adamsın be. Adamın dibisin sarılı. Bak kaldırdı yine beni. Evet attık o golü çocuklar. Attık o golü çocuklar. Vurdun mavili. Helal mavili. İşte bu kadar.
Baba taşıyor oyunu. Bak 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 bak. Top bizim kaleye gidiyor. Nereye atıyorsun lan? Hemen kaleci olacağım şimdi. Kaleci fonksiyonuna geçiyoruz. Vuran yok, vurmak isteyen yok topa. Top bende. Tek tek çalımladım hepsini. Tek tek çalımladım. Kaleye doğru gidiyorum. Vurdum. Ne oluyor be? Bug'lı abi. Bug'lı oyun ya. Yapacak bir şey. Oo çok iyi. Çok iyiydi. Helal olsun. Helal olsun. Bizim takım ikinci yarı fena açıldı ya. Kanka o top bende, kusura bakma. Evet, duvar pası, duvardan çalım. Çok güzel, çok güzel. Devam, devam. Yeşilli koş yeşilli. Yeşilli bu golü atarsın. Atamadı. Evet, tekrardan kaleciyle karşı karşıyayız. Hayır. Sakatladılar beni. Ben iyice tilt oldum bunlara ha. Şu uzun saçlı İbrahimovic'e aşırı tilt oluyorum şu an. Biraz adam mı kessek ya? Evet, top tekrardan bende ama yine kaptırdık. Biraz adam keselim ya. Daha ilk öldürmemi aldım. İkinci yarının sonuna geldik neredeyse. Yok artık. Delirttiniz lan beni. <laughs> Top gidiyor kaleye. Bence bu gol olur. Bence bu gol olur. Hadi lan. Ne oldu? Nereye kızım? Nereye kızım? O top bende kalacak. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz çocuklar. Vuruyoruz bir tane daha. Hadi. Ben sakatlarım onu. Sen topa devam et. Sen topu oyna. Ben onu sakatlayacağım. Tam kale, adamların kalesini aldım bak. Evet, topu tekrardan çıkardık. Kaleye doğru gidiyor top. Hadi. Ben düştüm ama siz yaparsınız bu işi. Yapamadılar. Evet çocuklar, ya kazanacağız ya kazanacağız. Zaten 3-0 öndeyiz. Çok da bir rekabet yok oyunda. Easy kazanacağız ama şöyle bir 5-6 fark açsak zevkli olur da. Neyse ben adam sakatlayayım. Nasıl olsa kazanıyoruz. Evet, beni de sakatlayacak galiba abla. Ben kaçayım en güzeli buradan. Hop ya hak. <laughs> Nereye? Nereye abla? Nereye? Cyberpunkçı ablam. Evet, topu aldım gidiyorum. Yine her zamanki gibi topun peşinde bir pehlivan. Atıyorum okumu ama kalecinin kalkanına geldi galiba. Hop, yapıştırdılar beni de. Hadi çocuklar, hadi çocuklar. O gol size. Bak sarılı ya adam ya. Sarılıya şöyle bir helal helal alalım mı ya? Böyle takım arkadaşınız olduğu sürece hiçbir oyunda sırtınız yere gelmez, biliyor musunuz? Onca savaşın, onca kaosun arasında beni kaldırmayı başarıyor adam. Helal olsun gerçekten yani. Evet. Bir kez daha denedik gelişine vurmayı ama olmadı. Sağlık olsun. Gol atmak herkese göre değil arkadaşlar. Ben pas çıkarıyorum. Yani herkes gol atacak diye bir kaide var mı şu hayatta? Halı sahada da hep öyleydim. Hep gol atmaya çalışırdım ama atamazdım bir türlü. Ama takıma çok güzel paslar, çok güzel oyunlar çıkarırdım yani. Evet, çok güzel. An itibariyle maçımız sona erdi ve 4-0 oyunu kazanıyoruz. Kill almamışız ama takıma çok faydam olduğundan hiç ama hiç şüphem yok. Umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım modu beğenmişsinizdir. Bana çok garip geldi. Hatta videonun başlığını dünyanın en saçma PUBG modu geldi olarak yapmayı bile düşünüyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz dostlar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay efendim.